Merhaba sevgili kod dostları ve kahve severler. Bugün bir yazılım probleminin analizinde en kritik safha veya en önemli nokta olan problemin kavramsallaştırılması konusu üzerinde duracağız. Hadi bakalım, kahvelerimiz ve çaylarımız hazırsa hemen başlayalım. Kavramsallaştırma yazılım geliştirme sürecinin en kritik adımlarından birisi olmasına rağmen ne yazık ki en çok da ihmal edilen safhalardan birisi arkadaşlar. Bunun temel nedeni bu aşamanın somut bir çıktısının hemen görünmemesi. Kod yazılmaz, sistem ayağa kalkmaz, çalışıyor hissi ortaya çıkmaz dolayısıyla. Bu yüzden ekipler özellikle zaman baskısı altında kavramsallaştırmayı hızlıca geçilmesi gereken bir formalite gibi görme eğilimindeler. Bir diğer önemli sebepse yazılımcılar teknolojiyle konuşmayı, framework seçmeyi veya sınıf tasarlamayı çok seviyorlar. Bunlar bizim konfor alanımız bir şekilde. Oysa kavramsallaştırma belirsizlikle baş etmeyi, acele etmemeyi ve problemi gerçekten anladık mı sorusunu defalarca sormayı da gerektiriyor. Bu da çoğu zaman çözüm domainine erkenden kaçmamıza sebep oluveriyor. Kavramsallaştırmadaki hatalar genellikle hemen ortaya çıkmaz. Sistem bir süre çalışıyor gibi gözükür ama zamanla her yeni gereksinim sistemi zorlamaya başlar, kod karmaşıklaşır, isimler yetmez hale gelir ve bitmeyen refactor'lar başlar. Çoğu zaman teknik borç diye adlandırdığımız problemlerin kök sebebi aslında en başta yanlış kurulan, yanlış kurgulanan kavramsal modeldir arkadaşlar. Bu yüzden kavramsallaştırma vakit kalırsa yapılan bir lüks değil, iyi bir yazılımın olmazsa olmaz bir parçasıdır. Peki kavramsallaştırma dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? En basit haliyle kavramsallaştırma bir yazılım problemini hangi kavramlar üzerinden düşüneceğimizi belirleme süreci. Sistemimizde gerçekten var olan şeyler neler? Bu varlıkların sorumlulukları nerelerde? Birbirleriyle nasıl ilişki kuruyorlar? Ve sistemin sınırı nerede başlıyor, nerede bitiyor? Başka bir ifadeyle kavramsallaştırma bu problem alanını zihnimde nasıl modelliyorum sorusuna verdiğimiz bilinçli ve tutarlı bir cevap diyebiliriz. Maalesef biz yazılımcılar e, çoğu zaman problemden çözüme giderken çok erkenden teknoloji seçimine, framework tercihlerine dalabiliyoruz. Biraz evvel belirttiğimiz gibi e, sınıf isimlerini belirleyip U M L diyagramları çizerek problemin analizini yaptığımızı düşünebiliyoruz. Oysa teknolojiler değişir, O R M gider, event sourcing gelir, sistem mimarisi monolitten mikroservise, oradan da modüler monolite doğru evrilebilir ama kavramsal model bir kere yanlış inşa edildiyse ne tür teknolojik veya mimarisel tercihte bulunursak bulunalım, yazılım sisteminin geliştirilmesinde ve ilerleyen safhalarda bakımında, idamesinde sorunlar yaşanılması kaçınılmaz. Kısacası yanlış kavram ve doğru teknoloji ile yola koyulsak bile yine sonuçta yanlış bir sistem ortaya çıkması kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. Eğer yazılım sistemimizde user service, user manager, user helper, user util gibi sınıflar görüyorsak, her türlü fonksiyonelitenin kendisinde toplandığı bütün yollar yani bir şekilde Roma'ya çıkar misali god object'lerimiz varsa, her yeni fonksiyonelite geldiğinde şimdi bu fonksiyoneliteyi nereye koyacağız, nerede ele alacağız diye işin içerisinden çıkamıyorsak, bütün bunlar sistemimizi analiz ederken kavramsallaştırma noktasında biraz zayıf kaldığımızın belirtileridir diyebiliriz. Eğer ekip içerisinde bu bir olguya müşteri mi diyelim, user mı diyelim, iptal mi diyelim, refund mu diyelim gibi tartışmalar ve gitgeller yaşanıyorsa bilin ki o sistemde model henüz tam olarak oturmamıştır. Kod içerisinde sürekli rename'ler yapıyorsak model hala akışkan diyebiliriz. Çünkü kötü isimlendirme bir semptomdur arkadaşlar. İyi isimlendirme iyi kavramsallaştırmanın da bir yansımasıdır. Domain modelleme ve domain driven design'da bahsedilen ubiquitous language kavramsallaştırma faaliyeti sonucu ortaya çıkan ürünler diyebiliriz. Bir kavramdan söz ettiğimiz vakit arkadaşlar peki ne anlamalıyız dersek, yani kavram, konsept dediğimizde business domain'de bir anlamı olan, kendine özgü bir davranış barındıran, zaman içerisinde farklı durumlara yani state'lere evrilebilen bir varlık hakkında konuşuyoruz demektir. Örneğin order bir kavram iken sistemimizde order D T O ise daha teknik bir detay olarak karşımıza çıkan bir yapıdır. Kavramsallaştırma sürecinde bu e, varlık yani olgu business tarafından doğrudan ele alınan, konuşulan bir yapı olarak e, önümüze çıkmalı. Business tarafında doğrudan karşılığı olan e, Konuşulan bir yapı mı değil mi sorusu bir olgunun kavramsallaştırma sürecinde bir e, kavram olup olmadığının tespitinde en önemli e, referans noktalarından birisidir diyebiliriz. Yazılım ekipleri bir problem üzerinde konuşmaya başladıklarında problem domain üzerinde yeterince mesai sarf etmeden, yeterli kavramsallaştırma eforunu sergilemeden hemen çözüm domainine, yani teknik çözümlere geçiveriyorlar dedik. Örneğin problem e, domaininde belirli bir bilgi neden tekrar tekrar hesaplanıyor diye analizi derinleştirmek yerine hemencecik bunu nasıl cache'leriz, burada hangi cache çözümünü kullanabiliriz diye bir e, yaklaşım görüyorsak bilin ki burada kavramsallaştırmadan kaçıyoruz demektir. Kısacası kavramsallaştırma arkadaşlar aynı zamanda bir sorumluluk tasarımı. Modelimizde payment service bütün iş mantığını bilir. Order sadece bir data holder şeklinde çıkarımlar yapmak yerine order kendi yaşam döngüsünü bilir, payment kendi doğrularını yapar demek daha doğru bir hareket tarzı olacaktır sistemin analiz safhasında. Sistemimizde yer alan veya yer alacak her sınıf ve her servis için bu neden var, hangi kavramı temsil ediyor gibi sorular sorduğumuzda bu soruların cevapları net değilse o parça kavram olarak sistem içerisine daha tam ve net biçimde oturmamıştır diyebiliriz. Bütün bu tespitleri şimdi örnek bir problem üzerinden biraz daha detaylandıralım, netleştirelim isterseniz. Şimdi örneğimiz online bir eğitim platformu olsun. Online bir eğitim platformunda eğitmenler kurslar yayınlarlar. Öğrenciler bu kursları e, tekil olarak satın alabilirler veya aboneliklerle de erişebilirler. Abonelikte bazı kurslar erişime dahil olabilir, bazıları da dahil olmayabilir. Öğrenciler kursları satın almak için indirim kuponları kullanabilir. Elde edilen gelir eğitmenlere bir şekilde paylaştırılır. Herhangi bir iade durumunda eğitmen gelirleri de bir şekilde e, bu e, iadeden etkilenebilir. Eğitmenlere aylık olarak ödemeler yapılır. Sisteme ileride enterprise planlar, bundle'lar veya kampanyalar eklenebilir. Şimdi bu şekilde basitçe bir online eğitim platformundaki temel davranışları tanımladık, e, ifade ettik. Şimdi burada hemen sistem tasarımına ve de mimarisel konulara dalarsak muhtemelen gün sonunda sistemimizde e, şu şekilde yapıları görmemiz e, kaçınılmaz olacak. Order Service, Payment Service, Revenue Service, Payout gibi servisler, sınıflar veya modüller ortaya çıkacak. E, çıkacak. E, ama biz bir anlığına bütün bu e, mimarisel yaklaşımı, e, bir nevi mi, e, mikroservis, monolit, transaction, A P I, veri modeli e, gibi kavramları, bütün yani e, teknik ve mimarisel terimleri geçici olarak bir kenara koyup sadece kısa bir süreliğine şu soruya cevap arayalım. Bu sistemde gerçekten neler oluyor? Bu soruya cevap verirken sistemde olan biteni yine kendi cümlelerimizle anlatmaya çalışalım. Şimdi e, şu şekilde ifade edebiliriz kendi cümlelerimizle. Bir öğrenci platformunda bir erişim hakkı elde ediyor. Bu erişim tekil satın alma ya da abonelik kapsamında gerçekleşiyor. Bir satın alma işlemi sisteme, sistemde bir para hareketi doğuruyor. Para platform geliri ve eğitmen geliri olarak ayrışıyor sistemde. Eğitmen geliri zaman içerisinde kazanılan bir şey ve kazanılan bu gelir anında ödenmiyor, belirli bir dönemde ödenebilir hale geliyor. İade olursa daha önce kazanılmış bir gelir de geri alınıyor. Evet, şimdi bu şekilde kendi cümlelerimizde yeniden ifade ettiğimiz zaman bu sistemdeki temel davranış biçimini, temel gereksinimleri şöyle bir soruyu sorabiliriz. Eğitmen ne zaman para kazandı sayılır? Olası cevaplarımız burada. Satın alma anında, öğrenci kursu izledikçe veya iade süresi dolunca diye cevaplayabiliriz ama bunların hepsi biraz eksik kalacak arkadaşlar. Aslında eğitmen platformun tanımladığı bir hak ediş kuralına göre parayı kazanmış olur. Daha doğru ve kapsayıcı bir ifade olabilir, olacaktır. Dolayısıyla burada hak ediş diye merkezi bir kavram karşımıza çıkmalı diyebiliriz. Ya da öğrencinin abonelik satın almasını ele alalım. Aboneliğin satın alınması gelirin eğitmenlere dağıtılmasına hemen tetiklememeli. Abonelik bir erişim havuzu. Bu erişim havuzundan öğrencinin her tüketimi bir hak edişi tetikler. Eğitmenin payı da belirli bir politika, yani bir polisiyle belirlenir dersek daha sağlıklı bir gelir modeli tanımlamış oluruz. Yine benzer şekilde öğrencinin bir içeriği tüketme ya da içeriğe erişim hakkı süreli veya süresiz olabilir. Satın alma paranın platforma giriş anı, gelirin kaynağı ama kendisi değil. Balans eğitmenin şu anki kazanç durumunu gösterir. Kazanılmış ama ödenmemiş, ödenmiş veya geri alınmış olabilir diyebiliriz. Eğitmene yapılan ödemeler yani payoutlar dönemsel ve kurallara bağlı olarak gerçekleşen gerçek para transferidir gibi ifadelerde sistemin çekirdek bir takım kavramlarını ortaya konmasını sağlayacaktır. Bütün bu yine e, kendi ifadelerimizde ilk baştaki o e, sistemin temel gereksinimlerinden e, yola çıktığımız takdirde.
Sistemimizde neler olduğunu temel bir takım kavramlar ve bu kavramların arasındaki e, ilişkilerle anlatırken <clears throat> bilerek e, servis isimleri koymaktan kaçındık. Yani veri modeli, veri tabanı tabloları üzerinden konuşmadık. Event mi olsun, command mi olsun tartışmasını yapmadık. Eğer analizimiz, analizimiz sonucunda e, şöyle bir ifade bizim için anlamlı oluyor ise modelimiz doğru yolda demektir e, diyebiliriz. Yani örneğin bir öğrenci X erişimini elde etti. Bu erişim Y policy'sine göre Z eğitmenine A tutarında bir hak ediş üretti. Bu hak ediş ise B dönemi sonunda bir ödemeye, bir payout'a dönüştü şeklinde bir cümle kurabiliyorsak bu cümle problem domain'de e, net bir şekilde bize bir e, şey ifade ediyorsa biraz evvel dediğimiz gibi modelimiz doğru yolda diyebiliriz. Evet, sonuç olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. İyi yazılım, iyi düşünülmüş bir yazılımdır. İyi düşünme ise ekran başına geçmeden, kod yazmaya başlamadan önce kavramlarla başlar. Hangi problemle uğraştığımızı, bu problemin özünde hangi kavramların yer aldığını ve bu kavramların birbirleriyle nasıl bir ilişki içerisinde olduğunu netleştirmeden yapılan her teknik tercih temeli zayıf bir yapıya eklenen katlar misali zayıf bir bina inşa etmemize yol açacaktır arkadaşlar. Doğru kavramsallaştırılmış bir sistemde e, kod okurken neden böyle yapılmış sorusunu nadiren soruruz arkadaşlar. E, sorarız. Yapı çünkü kendi kendini açıklar. İsimler e, anlaşılırdır. İş kuralları ait oldukları yerde durur. Yeni bir gereksinim geldiğinde sistem e, bu e, gereksinimin ele alınmasında direnç göstermez. Çünkü model problemin özünü doğru bir şekilde temsil ediyordur. E, buna karşılık e, kavramsal olarak zayıf bir modelde en küçük değişiklik bile zincirleme etkilere e, yol açabilir ve sistem zamanla kırılgan hale gelebilir. En karmaşık görülen yazılım sistemleri bile arkadaşlar doğru kavramlarla ele alındığında basit ve anlaşılır cümlelerle ifade edilebilir. Kim, neyi, hangi hakla elde etti, hangi koşulda ne kazanıldı, hangi kural neyi tetikledi gibi sorulara net cevap verebiliyorsak sistem tasarımımızda, sistem analizimizde o sistem yönetilebilir bir sistem diyebiliriz. Aksi halde karmaşıklık kodda değil, daha bizim düşüncelerimizde başlamıştır diyebiliriz.
Bu yüzden yazılım geliştirmeyi yalnızca bir teknik faaliyet olarak değil, aynı zamanda bir anlam inşa etme süreci olarak da görebiliriz arkadaşlar. Kod bu anlamın yalnızca bir yansımasıdır diyebiliriz. Anlam doğru kurgulanmadığında, kurulmadığında en temiz kod bile sistemimizi kurtaramaz. Ama kavramlar doğruysa teknoloji değişir, mimari evrilir ama sistem her zaman ayakta kalır arkadaşlar. Evet, bugünkü sohbetimizin de burada sonuna geldik. Umarım kavramsallaştırmanın neden bu kadar kritik olduğunu birlikte biraz daha netleştirebilmişizdir. Eğer bu video bir problemi çözerken koddan önce kavramlara dönüp tekrar düşünmemize vesile olduysa amacına ulaşmıştır diyebiliriz. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşene kadar kodumuz hep temiz, kavramlarımız net ve kahvelerimiz de tabii ki her zaman taptaze kalsın diyorum. Hoşça kalın.